İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Artık yavaş yavaş tercih moduna giriyoruz. Bugün de LGS sonuçları açıklandı. Epey bir heyecan var eğitim dünyasında. Ben LGS çok zordu. Tahminimden daha çok birinci çıktı. 181 birinci çıktı.
Evet.
Şaşırttı. Sonuçlar da tahminimlerimizden çok daha iyi. Bir tek matematikte her sene olduğu gibi üzülüyoruz. Bu sene de üzüldük. Matematikte başarımız düşük. Ama fen bilimlerinde başarı yükselmiş. Ona çok sevindim. LGS'ye dair de bugün yanımda eğitim danışmanımız var. Onunla konuşacağız. Sonuçları da değerlendireceğiz. Ama bugün çok sevdiğim, çok özel bir konuğum var. Kendisi fiziksel olarak gelemedi yanımıza. Kayseri'den katılıyor. Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İhsan Sabuncuoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarın mezuniyetiniz var tabii, yoğunsunuz. Bu yoğunlukta vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Keyif alıyoruz sizinle söyleşi yapmaktan her zaman.
Çok sağ olun hocam. Pandemi nasıl etkiledi ve geleceğin eğitimini konuşacağım. İhsan Hocam bu konularda fikirlerine en itimat ettiğim hocalarımdan biri. Nereye gidiyor eğitim dünyası sorusunu ona soracağım. Diğer ismi de yakından tanıyorsunuz. Nur Erdem Özören, eğitim danışmanı. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Sen de İstanbul trafiğinde koştur koştur geldin.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Yetişti.
Doğru.
Seni hem LGS'yi değerlendireceğiz hem de bu dönem tercihle ilgili yorumlarını alacağız.
Okey. Tamam.
Ayağına sağlık. İlk İhsan Hocama döneyim. Hocam hava nasıl Kayseri? Sıcak mı bu arada?
Olağanüstü sıcak bir havada şu anda yaşıyoruz. İnanılmaz bir sıcak var.
Evet.
Pandemi nedeniyle klimaları da veya havalandırmaları da çalıştırmıyorum ben üniversitede. Dolayısıyla şu anda doğal, camdan gelen havalarla yaşıyoruz. <laughs>
<laughs> Peki yarın ne kadar öğrenci mezun olacak hocam?
Yarın sanırım 200 civarında öğrencimiz, 3. mezunlarımızı uğurlayacağız.
Çok
İş hayatına, kariyere, Türkiye'ye ve dünyaya katkı sunsunlar, dünyayı şekillendirsinler diye mezun ediyoruz.
gerçi siz hani öğrenciler okurken iş dünyasıyla çoktan ilişkiye sokmuş oluyorsunuz onları mezuniyetten önce. Değil mi? Bu temel prensiplerinizden biri bildiğim kadarıyla.
Tabii çok önemli. Tabii, tabii. Evet. Bu arada Nur Bey'e de selamlarımı iletiyorum. Tekrar birlikte olmaktan keyif aldığımı da ifade ediyorum.
Selamlar hocam. Çok teşekkür ederim. Ben de hocam, sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Şimdi ilk sorumu sorayım hocam. İlk merak ettiğim, sizin eğitimle ilgili vizyonunuza çok itimat ediyoruz biliyorsunuz. Her yılda bizi kırmazsınız, birlikte oluruz, konuşuruz.
Bu pandemi süreci eğitim dünyasında zaten beklediğimiz değişimi daha mı hızlandırdı hocam? Ve siz hani bu dijital eğitim kavramını biz geçen yıl sizinle oturduk, özel bir yayın yaptık. İşte geleceğin teknolojileri, eğitime entegresi vesaire bunları konuşmuştuk. Ama bu pandemi süreci bu biraz dijital eğitimin efsanesini de çöktürdü mü hocam? Ne dersiniz? Hani sanki sadece dijitalde eğitim olmuyormuş gibi bir duygu içindeyim. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum hocam. Buyurun.
Alev Hanım, yaklaşık 7 senedir sizinle yapmış olduğumuz tüm söyleşilerde aslında dünyada büyük bir değişimin yaşandığını ve bu değişimin de özellikle eğitim dünyasında ve yüksek öğretimde çok büyük bir ölçüde hissedileceğini hep konuşmuştuk hatırlarsanız.
Evet.
Dijital eğitim, online, uzaktan eğitim, aktif öğrenme gibi akran öğrenmesi, yaparak öğrenmek, uygulayarak öğrenmek, bunların önemli kavramlar olduğunu hep söylemiştik. Fakat siz de biliyorsunuz maalesef değişim sözcüğünü hepimiz kullanıyoruz, çok rahat kullanıyoruz ama bu değişimi yaratmak için bir çaba sarf etmiyorduk. Müthiş bir rezistans vardı. Pandemi aslında bu süreci inanılmaz derecede hızlandırdı.
Hı.
Yani en büyük, hani birçok belki yüz binlerce insan vefat etti, birçok sevdiğimiz insanları kaybettik ama bu pandeminin bize getirdiği şey şu, artık evet yani her şey değişecek, her şey eğitimde çok farklı olacak.
Evet.
Bunu net bir şekilde ortaya koydu, hızlandırdı. Bu arada sizin de bahsettiğiniz gibi bir takım problemleri de yani iceberg'in suyun altındaki kısımlarını da görmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Online, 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 dijital diyorduk ama şu anda gördük ki, net bir şekilde gördük ki aslında tek başına online eğitim, tek başına uzaktan eğitimin de yeterli olmadığını ve yeterli olmayacağını da net bir şekilde gördük.
Hı hı.
Yani bir kere yani şunu söyleyeyim, 1,5 milyar civarında genç, dünya ölçeğinde 1,5 milyar civarında genç bu pandemiden çok olumsuz etkilendi. Yani eğitimleri etkilendi. Sanırım dünya ölçeğinde öğrencilerin %30'u eğitimlerini alamadılar.
Çok korkunç bir oran.
En az, en az, en az %30 diyorum.
Evet.
Bakın konuştuğum tüm rakamları dünya ölçeğinde veriyorum. Daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için.
Hocam Türkiye'de bile hani Türkiye'de inanılmaz güçlü olduğunu düşündüğümüz bazı devlet üniversitelerimiz bile online eğitimi ne yazık ki yavaş geçtiler ya da bir takım büyük aksaklıklar yaşadılar. Biz de çok hazır değilmişiz.
Evet, yani bir teknik yetersizlikler var. Altyapı, internet, bilgisayar, donanım eksiklikleri ve Bu pandemi nedeniyle bir şekilde uzaktan eğitimin, yani hocaların da herkesin de çok farklı lokasyonda olduğu değişik bir ortamda hayata geçiriliş olması.
Hı hı.
Hoca bir kere şunu gördük. Yani müthiş bir teknik altyapı eksikliğimiz var. Dünya ölçeğinde ve sosyal adaletsizlik. Yani ekonomik olarak gelir adaletsizliğinin nasıl öğrencileri etkilediğini, milyonlarca insanın eğitimsiz kaldığını gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada hocalarımızın, akademisyenlerimizin bu konuda ne kadar yetersiz olduklarını, özellikle adaptasyonda ne büyük sorunlar yaşadıklarını gördük. Bence en önemli sorunlardan bir tanesi bu.
Evet hocam.
Yani hocalarımız online ve dijital ortama hazır değiller, net.
Evet.
Yani ben, hepsi benim meslektaşım. Yani üniversite hocası olsun veya üniversite öncesi eğitim kurumlarında olsun. Maalesef biz hazır değiliz. Artı hazır olanlar da konfor zonlarını terk etmek istemiyorlar. Yani eski alışık düzenlerini devam ettirmek istiyorlar.
Hı hı.
Bunun yanında imtihanlar, stajlar, projeler, laboratuvarlar gibi uygulamaya dayalı öğrenme süreçlerinin online'da yapmanın ne kadar zor olduğunu, bazılarının ne kadar imkansız olduğunu gördük.
Hı hı.
Daha da önemlisini söyleyeyim size. Ve yani iceberg'in suyun altında kalan önemli kısmı. Bunu lütfen ilerleyen zaman içinde de işleyin. Aslında biz maalesef bir şeyleri kaybedince değerini anlıyoruz.
Evet.
Şu anda üniversite kampüslerinin ne kadar önemli olduğunu anladık. Evet. Yani üniversite kampüsleri eğitim sunan fiziksel mekanlar olarak biz düşünüyorduk.
Evet.
Asla değilmiş bu.
Evet.
Yani üniversite kampüsleri sosyal, kültürel ve entelektüel olarak bireyin geliştiği, kendini geliştirdiği, akran öğrenmesinin sağlandığı ortamlarmış. İnanılmaz bir sosyal ortam eksikliğini hissediyor gençler ve bu çok çok önemli.
Evet.
Yani öğrenciler birbirlerinden çok şey öğreniyorlarmış.
Çok da hayati bir konu.
Ya hocalarından daha çok, aslında birbirlerinden öğreniyorlarmış tutum ve davranış açısından da.
Evet. Evet.
Yalnızca mesleki formasyon anlamında değil. Dolayısıyla burada inanılmaz bir yani müthiş bir sosyal ortam varmış ve biz o ortamı şu anda çok arıyoruz.
Evet.
Yani bunun dışında da tabii ki birçok etkileri var. Bunlar bizim gözlemlediklerimiz. Bir de orta ve uzun vadede de tabii ekonomik getirdiği sıkıntılar var. Kayıtlar ileride düşmeye devam edecek.
Hı
Yani özellikle uluslararası öğrencilere dayalı eğitim yapan
Uluslararası öğrenci.
Evet.
İngiltere ağırlıklı birçok yani ülkede biz kayıtların ciddi bir oranda düşeceğini, dondurulacağını, dolayısıyla ekonomik sıkıntılar yaşayacağını üniversitelerin görüyoruz. Bu arada zaten üniversite dünyası krizdeydi.
Hı hı.
Bakın ben size söyleyeyim. 30 bin plus, yani 30 bin plus üniversite var dünyada. Bence sıkıntı içindelerdi, kriz içindelerdi. Bu pandemiyle bu süreç daha da ağırlaşacak ve artık değişmek onlar için bir zaruri hale gelecek. Ya değişecekler, bakın ya üniversite dünyası ya değişecek ya da kaybolacak.
Evet.
Yerine başka şeyler ortaya çıkacak.
Hocam çok güzel bir cümle bu. Çok güzel bir cümle.
Samimi söylüyorum.
Evet.
Yani üniversiteler eğer kendileri değişime ayak uydurmazlarsa, bu değişimi yapmazlarsa inanın bana değişik formatta eğitim kurumları ortaya çıkacak. İsmine üniversite diyelim demeyelim, başka şeyler çıkacak.
Evet.
Aynı şekilde eğer hocalar değişmezse, değişime ayak uydurmazlarsa işsiz kalacaklar. Bakın net söylüyorum.
Evet. Şimdi biz burada bu programda niye Abdullah Gül Üniversitesi Rektörüne soruyoruz? Çünkü İhsan Hocam bu konulara çok kafa yoran ve kendi üniversitesinde bu konuda geliştiren, hani dijital eğitimde bu arada onlar çok yüksek bir performans gösterdiler. Ama bizim ülke olarak bu pandemi sürecini hani bir krizdi, eğitim sektörü olarak bir fırsata da çevirebiliriz. Ben ona da inanıyorum. Hani hocama ikinci periyotta onu soracağım. Ne yapmalıyız ki biz bu değişimi ıskalamadan böyle bambaşka bir hale gelebilelim? O konuyu konuşacağız hocam. Birazdan geliyorum. Bu konuda Erdem'in de düşüncelerini merak ediyorum. Şimdi sen de sürekli eğitim dünyasının içindesin, gençlerle birliktesin. Gençlere nasıl yansıdığını da biraz seninle konuşalım. Hani tercih yapacak gençler bu sene hepsi mezuna kalmak istiyor benim gördüğüm.
Evet.
Hani hiç kimse böyle tercih yapayım heyecanla bir türlü giremedi.
Evet.
Böyle bir şey var. Aslında bir fırsat yılı da.
Aynen öyle.
Sen nasıl yorumlayacaksın?
Önce, yani o yoruma geçmeden önce İhsan Hocam'la ilgili çok ufak bir şeyler söylemek istiyorum izninle. Türkiye'de 200 üniversite var. 200 üniversiteden bir tanesinin bir rektöründen bu kadar iğneyi çuvaldızı doğru yerlere batıran bir tespit duymak inanılmaz mutlu edici.
Evet.
Saygıyla eğiliyorum hocam önünüzde. Bütün yorumlarınızın altına imza atarım.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkür ederim çünkü akademik camia genellikle kendini eleştirmeyi ve eleştirtmeyi tercih etmiyor. Siz bu işin bana göre zaten hani üniversitelerin arasında en kaliteli eğitim verenlerden birinin başındaki kişi olarak bu tespitleri yapıyor olmanız, bu kadar net bir şekilde aslında bu durumu eğitim camiasının önüne sürüyor olmanız ve gösteriyor olmanız gerçekten saygıyla eğiliyorum, tekrar söylüyorum. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için.
Evet, İhsan Hocam öyle.
Öğrencilerin ne yapmak istediğine gelince gap year dediğimiz o boş yılı değerlendirme ihtimali var birçok gencin.
Hı hı.
Yani sınav sonuçları ne olursa olsun ben uzaktan eğitim almak istemiyorum diyen çok fazla genç olacak diye ben de tahmin ediyorum.
Kampüsleri özlediler.
Aynen öyle. Hepsi kampüsleri özledi.
<laughs> Kampüsleri özlediler.
Bir kere hepsi üniversitelerin şimdi çözüm üretmek zorunda. Yani uzaktan eğitim artı yüz yüze eğitimle ilgili doğru çözümü üreten üniversite muhtemelen gençleri kazanır.
Evet.
Yani kim üniversite diyecek ki ben bu senenin ilk dönemini tamamen online yapıyorum. Kimi diyecek ki haftada bir gün okula gelin, ben 5'e böldüm hepinizi gelin gibi. Öğrenciler bence bu sene bununla ilgili bir karar verecekler diye tahmin ediyorum.
Evet. Mesela çok yazan gördüm. Diyor ki ben şu üniversitelere gidip bakmak istiyorum ama korkuyorum diyor.
Evet, yani
Ama biz de diyoruz ki fiziksel olarak pandemi kurallarına uyduğunuz sürece gitmenizi tavsiye ediyoruz.
gitmek gerekiyor. Ben de aynı fikirdeyim.
Hı hı.
Biz de bir etkinlik yapmak için mesela öğrencilerle konuşuyoruz. Genel kanaat şu, öğrencilerin ancak %30'u dışarıda yüz yüze bir şeyler yapmaya razı gibi.
Evet.
Yani %70'e yakını hala çekiniyor ve korkuyor.
Hı hı.
Şöyle bir gerçek var ki önümüzdeki en az bir sene daha biz bu pandemiyle yaşamayı öğrenmek zorundayız gibi gözüküyor. Ama bu eğitime ara verip evde tek başına yapacak şeylerle ilgili de sıkıldığı için gençler.
Hı hı.
Ya bazılarında da bu şekilde etki edecek. Yani hani en azından üniversiteye gideyim de bir şeyler yapayım şeklinde de etki edecek büyük ihtimalle gibi gözüküyor onlarla konuştuklarımızda.
Hı hı. Evet.
Diğer yandan hem Celil Hocam'ın da burada dile getirdiği, senin de az önce söylediğin gibi bir yandan fırsat var. Yani birçok gencin bu sene tercih yapmamayı tercih edecek olması, tercih edecek olanların istedikleri yerlerden daha yukarılardaki yerlere girme ihtimalini arttırabilir.
Evet. Bu sene daha marjlı tercih yapmak lazım.
Evet, evet.
Öyle gözüküyor.
Biraz daha böyle geniş geniş marj, evet, o şekilde yapmak daha mantıklı gibi gözüküyor.
Evet. Hem yukarı hem aşağı daha yüksek tutmak lazım.
Bir de tabii farklı etkenler de var. Yani pandeminin etkisiyle ekonomi genel olarak herkes de biraz sıkıntıya girdiği için dolayısıyla hem vakıf üniversitelerine girme oranının azalacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hem de devlet üniversiteleri için şehir değiştiren gençlerin şehir değiştirmekten imtina edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İstanbul'da yaşayan bir gencin İstanbul'daki bir üniversiteyi tercih etme ihtimali %10, %20 düşüyorsa Anadolu'nun bir şehrinden Kayseri'ye gitmeyi düşünen bir öğrencinin gitme ihtimali %50'ye yakın azalacak belki de.
Hı hı.
Çünkü insanlar çocuklarını yanlarından başka bir şehre göndermeye imtina edecekler bu sene diye tahmin ediyorum.
Evet. Böyle bir gerçek var.
Var, var, var.
Aynı fikirdeyim. Bunu düşünüp ona göre iletişim de yürütmek lazım.
Evet, bütün iletişim çalışmalarında buna dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Devlet üniversitelerinde özellikle ben çok fazla boşluk olacağını düşünüyorum. Yani büyük şehirlerde kendi şehrindeki öğrencilerden beslenen üniversitelerde çok fazla değil ama şehir değiştirmenin çok ciddi etki edeceğini düşünüyorum.
Öyle mi? Hı. Düşünüyoruz.
Bir tek şu olabilir, devlet üniversiteleri bunu yüksek sesle dile getirebilirler. Gençler hani bu sene yüz yüze eğitim yapamayacağız belki ama kazanın, kaydınızı yaptırın ve dondurma hakkını size tanıyacağız.
Hı hı.
Yani YÖK'ün bunu söylemesinin dışında devlet üniversiteleri özel olarak yaptıkları bu tip çalışmalar varsa bunu dile getirmeliler bence.
Evet. Ama ben o konuda seninle aynı fikirde değilim. Ekim'le birlikte yüz yüze eğitim Başlayacağını düşünüyorum.
Bence başlayacak.
Ha, evet, ha. Evet, tamam.
Başlayacak ama insanlar gitmek istemeyecek. Ya benim demek istediğim şey yani başlamayacağını ben de düşünmüyorum.
Evet, öyle bir durum olabilir. Hı hı.
Yüz yüze eğitim hem lise seviyesinde, ilkokul, ortaokul seviyesinde de başlayacak, üniversite seviyesinde de başlayacak. Çünkü şu oldu aslına bakarsan ilk başlangıca göre pandemiyle yaşamayı öğrendik aslına bakarsan.
Hı hı.
Yani toplumun büyük çoğunluğu pandemiyle yaşamayı öğrendiği için bu bir sene daha devam edecek.
Evet, hepimiz öğrendik.
Eve kapanarak bu hayata devam ettiremeyiz.
Evet.
Doğru tedbirlerle, evet.
Eğitim dünyası buna uyacak, entegre olacak yani.
Evet, doğru tedbirlerle herkesin bir şekilde yüz yüze hayata geri dönmeye başlaması gerekiyor.
Evet. Yani dijital olarak ne kadar güçlü bir eğitim alırsanız alın, hocamın dediği gibi kampüsün ne kadar hayati olduğunu öğrendik.
Kesinlikle.
Pandemiye uygun hale getirilecek kampüsler.
Evet, evet, evet.
Hepsi öyle olacak. Şimdi İhsan Hocam, siz şimdi dünyanın en önemli yükseköğretim kuruluşu, derecelendirme kuruluşlarından birinden mesela toplumsal etki sıralamasında dünya üniversitelerinde ilk %200 periyot olan tek Türk üniversitesi oldunuz. Sizin Kayseri'ye özellikle ve Türkiye eğitim sistemine de etkilerinizi biliyoruz bizler eğitimci olarak. Hocam şimdi ne olacak? Şimdi bu bir kriz, evet hazır değildik ama bir şekilde uyumu sağladık ve sağlamaya da devam ediyoruz. Çok hararetli çalışması gerektiğini düşünüyorum üniversitelerin. Umut ediyorum hepsi çok hararetli çalışıyor. Nereye evrilecek hocam? Ne öngörüyorsunuz? Bir de siz mesela üniversitenizde bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Onları da paylaşır mısınız?
Memnuniyetle. Alev Hanım, bir kere hemen Nur Bey'in söylediği sözün bir örneği olarak ifade edeyim. Biz de önümüzdeki güz döneminde, yani Eylül ortasında kampüsümüzde eğitimimizi planlıyoruz.
Hı hı.
Yani face to face veya yüz yüze eğitimi planlıyoruz. Tabii ki eskisi gibi olmayacak. Yani o yani 2'ye 1, 1'e 2, senkron ve asenkron, mümkün olduğu kadar asenkronları videolarla destekleyerek, öğrencinin ve hocanın rolünü değiştirerek, yani öğrencinin, yani artık yani şunu görüyoruz, yani Nur Bey de eminim şey yapacaktır, teyit edecektir.
Hı hı. Hı hı.
Artık günümüzde eğitim yani öğrencinin kendi meselesi, yani kendisi artık inisiyatif almak zorunda. Yani birisinin kendisine bir şeyleri öğretmesini artık beklememesi lazım.
Hı.
Yani kilise papazı gibi, cami hocası gibi vaaz vererek yani eğitim artık olmayacak. Gelecekte de bu böyle olmayacak.
Hı hı.
Öğrencilerin birinci derecede kendi eğitimlerinden sorumlu olduğunun ve inisiyatif almaları gerektiğini bir şekilde anlatmamız lazım bu gençlere.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kapsamda baktığınızda senkron sessionlarında, yani bir şekilde Veya kampustaki o yüz yüze gelerek in class dediğimiz sınıf içi oturumların da hocanın daha çok konu anlatımından ziyade konunun veya yani bilgi aktarmanın, bilgi kusmanın haricinde bunu yapmayacak ama daha çok bilginin kullanılması, bilginin üretilmesi, bilginin uygulanması, yani tartışma ortamı içerisinde biraz daha denetleyici, supervise edici bir ortamda sunması lazım. Yani size benim aslında kısa vadedeki çözümüm, hani eğer bana soruyorsanız hibrit bir çözüm.
Hı hı.
Yani online ve in class eğitimin olduğu, online'ın da senkron ve asenkron bölümlerinin olduğu, her üniversitenin kendi kapasitesi, hoca ve profili, tipolojisi dikkate alınarak, imkanları dikkate alınarak kendine özgün bir modelin olması lazım. Şimdi iki devlet üniversitesi, iki birbirine benzeyen vakıf üniversitesi de aynı yöntemi kullanmamalı.
Hı hı.
Çünkü bunlar farklı, sonuçta özünde farklı.
Hı hı.
Öğrencisi kısmen farklı, hocaları kısmen farklı. Dolayısıyla kendilerine uygun, özgün bir modelle ama hibrit bir modelle eğitimlerini sürdürmeleri bence gerekiyor ve biz de böyle yapacağız. Yani Eylül ayında henüz daha bize YÖK'ten, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve YÖK'ten bu konuda bir açıklama gelmedi.
Hı hı.
Ama eğer inisiyatifi bize bırakırlarsa, üniversitelere bırakırlarsa biz Abdullah Gül Üniversitesi olarak yani hiçbir şeyi öteleyerek, erteleyerek bir yere ulaşamayız. Yüzleşmemiz lazım. Biz aslında önümüzdeki dönem, önümüzdeki akademik yılda mümkün olduğu kadar fiziksel mesafeyi, sosyal mesafeyi de sağlayacak gerekli güvenlik, sağlık güvenliği tedbirlerini alarak biz kampusumuzda eskisi gibi olmasa da belli bir ölçüde, ölçekte eğitimimize devam etmek istiyoruz. Çünkü yani mesele yalnızca mesleki formasyonu, ya iyi bir makine mühendisi, iyi bir işletmeci yetiştirmek değil, iyi bir insan yetiştirmek. İyi bir insan yetiştirmek için bunun yani sosyal yeteneklerini de geliştirmek zorundasınız.
Evet hocam. Evet.
Mesela burada da online'da ciddi sorunlar var. Hadi dersleri öğretiyorsunuz. Matematik, fizik veya bir takım uygulamalı dersleri öyle veya böyle.
Hı hı.
Fakat o duygusal zekalarını bu çocukların geliştirebileceğimiz, sosyal zekalarını geliştirebileceğimiz, sosyal yetenekler dediğimiz, bugün 21. yüzyıl yetkinlikleri olarak söylenen yetkinlikleri geliştirebilmek için yani online'da kısıtlı kaynaklarımız var, kısıtlı imkanlarımız var.
Evet.
Bunu da dikkate almamız lazım. Yani sosyal gelişimlerini düşünmemiz lazım bu gençlerin. Soft skill'lerini nasıl geliştiririz? Bunun üzerinde ciddi çalışmamız lazım ve hakikaten kampüslere ihtiyacımız var. İnanın bana. Yani öğrenciler de bunu istiyor.
Hı hı.
Bakın şunu söyleyeyim size.
Aslında öğrenciler ve biz, daha çok öğrenciler fark etti ki aslında üniversite kampüsleri basit kampüs değil. Aslında onların özgürlük alanlarıymış.
Hı hı.
Onların aslında aile baskısından, çevre baskısından, mahalle baskısından veya işte X, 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 Y, Z baskılarından uzaklaştırdıkları, kendi zamanlarını kendilerini yönettikleri, özgürlüğe kavuştukları ortamlarmış.
Çok güzel.
Bu ortamları tekrar bu gençlere vermek zorundayız.
Evet hocam, katılıyorum. Son 5 dakikaya da girmişiz. İnanılmaz da hızlı geçti. Yani hocam Derya gibi tabii anlattıkça böyle insan <laughs> dinlemeye devam ediyor. Şimdi sen tercih yapacak genç olsan, şöyle bir toparlamanı istiyorum bana 2-3 dakikada.
Tamam.
O kadar çok bilgi kirliliği var ki yani ortalıkta. Anam bu dönem öğretmenliklere saldırı var. Öğretmenliklerle ilgili iş yokmuş muhabbeti görüyorum bir. Mimarlık, inşaat mühendisliği zaten hani hiç tercih edilmiyor.
Hiç iş yok.
Herkes bir şey söylüyor. Üniversiteyi kazanmış, derece yapmış arkadaşlarım mentorluk yapıyor. Bilip bilmeden konuşan çok sayıda insan var. Böyle bir karmaşa var. Sen tercih yapacak birisi olsaydın ne yapardın? Ve ne yapmalısın?
Hızlıca söylüyorum. Bir, ben kimim sorusunu kendime sorup önce bir onu cevaplardım. Çünkü onu cevaplamadan geleceğini planlayamazsın.
Hı hı.
İki, 40 yaşımda kendimi nerede görüyorum sorusunu cevaplardım meslek düşünmeden. Çünkü yapacağın mesleğin adı değişecek belki ama yapacağın iş değişmeyebilir. Konuşmak, dinlemek, hesap kitap yapmak, üretim yapmak, tasarım yapmak gibi. Nerede nasıl bir ortamda kendimi görüyorum bunu hayal ederdim. İki. Bu ikisinin arasını doldurmak kariyer planlama. Bu ikisinin arasını doldurmak için giderdim. O hayal ettiğim yere ulaşmak için yapabileceğim meslek alternatiflerini araştırırdım. İş arama sitelerinde insanların iş ilanlarında hangi özellikleri yazdıklarına bakardım. O özelliklerimi geliştirip o mesleğe gitmek için hangi bölüme gitmem gerekiyor diye üniversitelerdeki ders programlarını okurdum. Ders isimlerine bakardım. Sonra da kampüsü ziyaret ederdim. Bu arada mümkünse hedeflediğim bölümde iş yapan ama işini severek yapan birisine danışırdım. İşini severek yapan birisine danışıp ondan mesleğini öğrenirdim. Üniversitelerde de üniversitenin en az 3. sınıfını bitirmiş bir öğrenci bulur, ona danışırdım. Çünkü 3. sınıfı bitirsin ki meslek dersi de alsın, yani bölümle ilgili dersleri de alsın, alan dersleri de alsın diye.
Hı hı.
Bir de açıkçası şunu yapanlardan uzak dururdum. Bir, yanına geldiği gibi bence şu bölümün önü açık diyen insandan uzak dursunlar bir.
Hı hı.
Puanını söyle, sıralamanı söyle, dur bakayım robota gireyim de bir sana bir şeyler çıkartayım diyenden uzak dursunlar iki. Henüz üniversite birinci, ikinci sınıftayken meslek anlatmaya çalışan üniversite öğrencisinden uzak dursunlar 3.
<laughs> Çok güzel. Nur Erdem böyle anlatır hep.
Nokta atışı tak tak tak.
<laughs>
Akademisyen olup Bölümü ve eğitimi değil de iş hayatını anlatan akademisyenden de uzak dursunlar 4.
Tamam.
Çünkü iş hayatını bilmek başka bir şey. Hepsi bir bütün. Adım adım bence bunları yapsınlar.
Müthiş oldu. Bunu küçük bir videoda yapacağız, yayacağız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Son 2 dakika İhsan Hocam'a dönüyorum. İhsan Hocam, sizinle sohbet etmeyi her zaman çok keyifli buluyoruz. Çok şey öğreniyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Son 2 dakikada şimdi siz önümüzdeki, yani yarın şey yapacaksınız, mezuniyet, ama ne kadar öğrenci alacaksınız? Aynı burslu sisteminiz devam ediyor mu? Bir de hocam bir soru gelmiş, onu atladık biz programın başında. Siz bir devlet üniversitesi misiniz? Onu da cevaplayarak 2 dakikada toparlamanızı rica ediyorum.
Biz bir devlet üniversitesiyiz Alev Hanım. Vakıf destekli devlet üniversitesiyiz ama devlet üniversitesiyiz. Bugüne kadar hareket tarzımız, eğitim dünyasına bakış açımız genellikle çok değişik olduğu için çağı yakalamış, hatta çağın önünde koşan bir vizyonumuz olduğu için, esnek olduğumuz için, çabuk hareket ettiğimiz için toplumda da herhalde bu bir vakıf üniversitesidir, devlet üniversitesi değildir diye bir imaj oluştu. Ama aslında özünde bir devlet üniversitesiyiz. Çok hiyerarşiye önem vermiyoruz. Yani ben bir rektör gibi de çalışmıyorum. Yani bir rektör gibi hareket etmiyorum sonuçta. Şu anda mesela rektörlük makamında da oturmuyorum. İçerideki çalışma ofisimdeyim.
Hı hı.
Dolayısıyla farklı bir üniversiteyiz. Esnek, hızlı ve mümkün olduğu kadar dünyadaki gelişmeleri takip eden ve hatta bu gelişmeleri bir şekilde düşünerek modelleyen ve bunu dünya ölçeğinde toplantılarda, zirvelerde paylaşan bir üniversiteyiz.
Evet hocam. Süremiz de bitti hocam. Sizi bir program daha inşallah şeye doğru, tercih dönemin sonuna doğru isteriz.
Evet.
Belki seyahat işleriniz uygun olursa burada da ağırlamak isteriz. Ne kadar öğrenci alacaksınız hocam bu yıl?
Memnuniyetle.
Onu da sorayım.
Bu yıl 750 civarında öğrenci alacağız. 9 bölüme, sosyal bilimlerden de psikoloji bölümünde açıyoruz bu sene.
İlk defa. Tamam, bunları da detaylı ikinci programda konuşuruz hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben size çok teşekkür ederim.
Çok yoğunsunuz bugün, kolay gelsin. Yeni mezunlara da bol şans diliyorum. Abdullah Gül Üniversitesi mezunlarına.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere hocam. Saygılar.
Görüşmek üzere.
Seninle de bir program daha yapalım. Soru cevaplayalım sadece.
Olur. Seve seve gelirim tabii ki.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ama saymaları müthişti. Onların hepsini paylaşacağız.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sevgili izleyiciler, sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte bu ekranda olacağız. Biraz hemşirelik konuşacağız, sağlık bölümlerini konuşacağız. Sizi mutlaka bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşelim.